Günaydın. Siz uyurken ben erkenden yollara düştüm. Şu anda uçağa bindim bile. Ama şimdi İzmir İstanbul uçağı. Biraz heyecanlı bir yolculuk benim için. Acaba neden? Hepsini İstanbul aktarmasında beklerken anlatacağım. Sonunda havalimanına geldim. Gerçekten indikten sonra bir saat falan uçaktan inemedik ve sürekli turladık. Aylardır buraya inmekten kaçıyordum. Sabiha'ya gidiyordum. Ama bu sefer kurtulamadım. Bu havalimanı biraz büyükmüş arkadaşlar. Şimdi ben bugün heyecanlıyım. Çünkü hayatımda ilk kez tek başıma yurt dışı yolculuğu yapıyorum. Hep arkadaşlarımla, ailemle falan gitmiştim. Bu benim için ilk olacak. Biraz küçük korkuyorum. Ve de heyecanlıyım tabii ki. Start.
Hobiolarakyiyorum.
<laughs> Hello, ben geldim. Çok keyifli bir yolculuktu. Fenerbahçe eski başkanı Alişen'le karşılaştık ve dost olduk, sohbet ettik. Çok keyifli geçti ve bir de İsveçli arkadaşım vardı. İnanılmaz keyif aldım. Yalnız seyahat etmek bu anlamda avantajlıymış. Ama gerçekten tam sevdiğim gibi. Claudie, Claudie and Claudie. Şık olacağım yere geldik şu anda. Sadece seafood var burada. Hepsinden yiyeceğim. Hepsinden yiyeceğim. Arkadaşlar böyle bir shopping mall gibi bir yere geldik. Burada lokal insanlar kendi ürünlerini satıyorlar gibi düşünebilirsiniz. Bölüm bölüm bir Fransız var ve Fransız şarküterisi, bir İspanyol var ve onların yemekleri. Meksikan var ve tapas yapıyor. Gibi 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 kendi alanında inanılmaz uzmanlaşmış yerler var. Biz bunlardan birkaçını seçip teker teker deneyeceğiz. Hoş geldiniz de İspanyol tapaslarıyla başlıyoruz ve kava içeceğiz. O kadar şanslıyım ki günüme kava ve istiridye ile başladım. Hemen bir trik öğrendim, size de söyleyeyim. İstiridye'ye limon sıkardık. Neden sıktığımızı bilmeden sıkardım. Ben ezbere yapardım. Meğer bunun sebebi şuymuş. Limonu istiridye'ye sıkarmışız ve hareket ederse canlıymış. Ya siz anlıyor musunuz bilmiyorum ama küçük küçük geri çekilmeler oluyor. Ve taze olduğunu, canlı olduğunu ve yenilebileceğini buradan anlıyormuşuz.
İkinci kısmı ise bu şekilde. Burada daha çok kahveler, tatlılar. Ya dediğim gibi ülkelere göre ayrılıyor. Ama genel olarak çikolata, kahve, tatlı ve dondurmayı kapsıyor. İlk günümü sanırım tamamen burada geçireceğim. Diğer günler için heyecanlıyım. Bakalım gün bittiğinde, tatil bittiğinde hala Kopenhag seviyor olacak mıyım? Şöyle biraz da etrafı göstereyim. Havanın yağmurlu olduğunu görüp buna rağmen şort tulumla gelen biriyim. Üşümüyorum ama kot ceket olmadan da olmaz. Binaların tamamı yaklaşık olarak bu konseptte ya da işte turuncu renklerde. Aşırı çok bisiklet var. Bu iki alanın ortasında da karşıda gördüğünüz bize göre pazar var. Benzer sebzeler ama farklı formlarda. Mesela mor lahana var. Çok üşüyorum bu arada. Kokteyl için tercihimiz Barkowski. Ve şöyle size biraz caddeleri göstermek istiyorum. İnanmayacaksınız ama gerçekten bütün şehir bu yapılarla çevrili. Bu onların genel mimari yapısı. Sonunda yola çıkabildim. Bütün gün miskinlik yaptım. Çünkü hava çok kapalı burada ve gerçekten çok hava durumuna bakmamak lazım. Getirdiğim en kalın <laughs> şeyleri giymem gerekti. Mini elbiseler falan hep boşta kaldı. Şu an arkadaşımın iş yerine gidiyorum. Size orayı da çekeceğim ve daha sonra çok güzel planlarım var bugün için. Ve La Casa de Papel'i sizin için yeniden çekiyorum arkadaşlar. Evet. Burada bir banka buldum. <laughs>
Paralar benim olacak.
Sürpriz. Gelin birlikte bir banka soyalım. Buraya ilk geldiğimde binaların birkaç sokakta böyle olduğunu ve daha sonra değişeceğini düşünmüştüm. Fakat gerçekten her yerde yaklaşık olarak bu yapı farklı renklerde, farklı formlarda var. Bayağı hoş sokaklar.
Bu sahilin tam karşısında şöyle 800 yıllık bir ağaç var. Çok güzel gözüküyor. Gerçek mi hurafe mi bilmiyorum. Şimdi içine girip bir dilek tutacağım. İnşallah gerçek olur. Bu açıdan içine girmek kolaymış. Giriyorum ve dilek tutacağım. Arkadaşlar şimdi 800 yıllık bir ağacın içine giriyorum. Ve burada dilek tutacağım. Dilek tutma <laughs> konusu hurafe olabilir ama tutacağım çünkü olabilir. Bayağı şöyle bir ağaç gövdesi düşünün. Umuyorum dileğim kabul olur. Burada bir böğürtlen ağacı mı diyeyim, bitkisi bulduk ve hemen alıp olanlardan yiyeceğim. Ve şimdi ikinci günün ilk durağına geldik. Carlsberg Museum. Bakalım içerisi nasıl? Fabrika gezimiz çok kısa sürdü çünkü restorasyon dolayısıyla kapalıymış. Ama şöyle kısaca anlatmak isterim ki Carlsberg bu ülkenin koruyucu meleği gibi birisiymiş gerçekten. Buraya depolama alanı yapmış, buradaki lojistiği kurmuş, at arabalarıyla birayı başka ülkelere göndermiş, başka ülkelerdeki biraları mitos gibi satın almış, bünyesine almış ve o yüzden Danimarka'nın belki de Atatürk'ü gibi filan inanılmaz yardımları dokunmuş bir adam. Bu otel yapılırken pek çok dokunun bozulmamasına ve yeniden kullanmasına çok önem vermişler. Bunlar da recycle bir çiçek. Orijinalliği bozmadıkları bir diğer kısım bu asansör ve bu metal kolonlar. Şu anda Kral Meydanı'ndayız. Karşıda gördüğünüz otel buranın en lüks otellerinden biri. Otel d'Angleterre. Şurada Magasin du Nord var. Magazin Fransızca mağaza demekmiş. Ben de bugün öğrendim. Ve burası da hala Kopenhag'ın en büyük alışveriş merkezlerinden biri. Bu gördüğünüz bina da eski opera binası. Yarın burada LGBT günü olduğu için bu renklerle süslemişler. Buna bayıldım. Rüya gibi oluyor. Bekleyin. <laughs> Ve çocukların sevinçleri harika gerçekten.
Burada oturuyoruz. Burayı seçtik. Burada çok fazla bira içeceğiniz yer var. Yemek de yiyebilirsiniz ama bizim yemek için farklı bir tercihimiz var. Dolayısıyla buradayız. Kanal kenarında çok güzel bir bara geldik. Burada bir bira içip yolculuğumuza devam edeceğiz. Orası varken burası daha çok daha şık bir restoran görünümünde. Yarın kanal turumuzu burada yapacağız ve LGBT partisi olacağı için her yer rengarenk. Bayrakları görüyorsunuz. Herkes burada ve burada şöyle kanal turu yapıyoruz. Şu anda nehirin üzerindeki köprüdeyim ve burada pek çok kilit görebiliyorsunuz. Bu kilitlerin anlamı, insanlar sevgilileriyle gelip burayı birbirlerini kilitleyip bu kilitler düşene kadar birlikte olacağız. Yani bu kilitler açılmayacağı için tabii bu mantıkla sonsuza kadar birlikte olalım isteğiyle yapılmış. Gerçekten her iki tarafta da pek çok kilit var. Tabii ki ben yapamıyorum. Biz bu alana opera binasını çekmeye geldik. Fakat burada insanlar o kadar keyifli ki. Herkes şarabını alıp gelmiş. Denize karşı oturmuş, içiyorlar. Şu karşısı yeni opera binası ama şu an çok gözükmüyor. İnsanların rahatlığı ve keyfi hoşuma gitti. Biraz bana Bostanlı'daki gün batımı terasını hatırlattı. Ve çok güzel duruyor. Gerçekten şehri <laughs> boydan boya gezdik. Kuzeyine, doğusuna, batısına ve şimdi de güneyine geldik. Benim şansıma bugün güneyinde bir turnuva, turnuva değil bir yarış vardı. Şöyle bir yarış, çok sıkı bir yarış. Önce yüzme, sonra bisiklet, sonra koşma ve hepsi çok uzun. Tam olarak metrelerini hatırlamıyorum şu anda. Ve şu anda bitti ve biz onlara yiyecek stuff getirdik. Pizza ve şampanya ve soğuk içecekler. Ve şimdi bunu kutlayacağız çünkü hepsi bitirmiş. Bu arada onlar benim yeni arkadaşlarım.
Sonunda en merak ettiğim yere, Christiania bölgesine geldik. Ben buraya yani gördüğüm kadarıyla daha henüz içeri girmedim. Bayıldım çünkü inanılmaz <laughs> romantik bir manzarası var. Bence şehrin en romantik yerini kapmış olabilirler. Bayağı deniz kenarında ve karşılarında güzel sarı ışıklar var. Hemen önlerinden denize girebiliyorlar. Çekmek istiyorum ama görebilecek miyim bilmiyorum. Şöyle birkaç şey göstereceğim. Bu bölgede ama bence çok da salaş bir ev değil. Bu bölgenin özelliği biliyorsunuz hippivari insanlar yaşıyor burada. Şu manzaraya bakar mısınız? Bu manzaraya resmen aşık oldum. I'm fall in love. Ve görebiliyor musunuz bilmiyorum, şu karşıda tekneler var. Yani karşısı tamamen hoş ve böyle luxury gözüküyor. Ve deniz var ve bu denize girilebiliyor. Ve bu tarafta Christiania <laughs> bölgesi. Umarım doğru telaffuz ediyorumdur. Ve şu anda Meat Street'e geldik. Burada çok fazla yer var ama biz tercihimizi Warpix'ten yana yapıyoruz. Bakalım içerisi nasılmış. Evet arkadaşlar, sonunda hazırlandım ve dışarı çıkabiliyorum. Gerçekten burada en iyi yaptığım şey sabahları dinlenmek oldu. Çünkü gün içinde sürekli her şeyi yapmak istediğim için çok yoruluyorum. Oradan oraya gidiyorum, oradan oraya gidiyorum. Hiçbir şeye fokuslanamıyorum. Bu benim yaşam tarzım. Her şeyi öğrenmek istiyorum. Bugün de muhtemelen çok yorucu bir gün olacak. O yüzden de şimdi dışarı çıkıyorum. Önce brunch, sonra bu LGBT karnavalı. Onu çok merak ediyorum. Bakalım hava yağmurlu. Umarım üşümem. Hiçbir şey giyemiyorum. Sadece kazak ve ceket ve mont. Ve şemsiyem yok. Hadi bana bol şans. Bu kadar gelmişim Danimarkalara. Şöyle güzel bir Danimarka kahvaltısı yapmayayım mı? Burası buranın İskandinav kahvaltısı hazırlayan en popüler yeriymiş. Gerçekten de yer yok. Şu an sıra bekliyoruz. Bir 5 kişi kadar kişi var önümüzde. Bakalım nasılmış. Malan Kafe'de brunch saati bitmiş. O yüzden de kalktık ve başka bir yere geldik. Evet, daha lokal bir yer. Güneyinde kalıyor şehrin. Ve brunch'ımızı yapacağız. Burada brunch saati normalde 1'e kadarmış. Ama bu geldiğimiz yerde 3'e kadar ve sonunda yakaladık. Ve size biraz göstereceğim. So delicious. Merhaba, sonunda yemek yemeye başlayabildik. Biz öncelikle Maden Kafe'ye gittik. Ama orada brunch 1'de bitiyormuş ve maalesef orada yiyemedik ve yer değiştirdik. Buraya geldik. 5 tane seçme hakkınız var ve biz 5, yani 5 5 10 tane farklı şey seçtik.
Tatlımız, başlangıcımız, yumurtamız ve ben avokado istedim tabii ki. Ve bir tane yeşil bir juice and çay. Bu bizim brunch'ımız, saat 3 ve sonunda yemek yiyebiliyoruz. Yürüyüşten dolayı inanılmaz bir trafik var ve ben taksiden inip yürümek zorunda kaldım. Çünkü yürüyerek daha hızlı gideceğim. Şimdi merkeze doğru gitmeye çalışıyorum. Ve şurada gördüğünüz Tivoli Luna Park. Çok sevdiğimiz bir yerdeyim. Şu anda Hard Rock Cafe'deyim ve burası da tabii ki de Pride Parade'ı destekliyor. Hard Rock Cafe'nin mutfağındayız. Ya bu nefes hamburgerleri var. Selamlar. Şu anda Tivoli'ye geldim. Burası hem botanik bahçesi hem de buranın sanırım en eski ya da eskilerinden biri olan Luna Parkı. Çok güzel gözüküyor henüz daha girmeden. Sadece girip etrafı gezmek için 140 kron veriyorsunuz. Yaklaşık 120-130 lira gibi bir şey. İçeride harcamak isterseniz sanırım bir kart var. Ya hepsine bakamadım ama 400 kron gibi bir şey. Burayı görmek istiyorum. Kanalı gezmek istiyorum. Hepsini nasıl yetiştireceğim asla bilmiyorum çünkü yarın öğlen dönmek zorundayım. Umuyorum keyif alıyorsunuzdur videolardan. Tivoli'ye girdim. Ah, çok güzel bir gösterinin başındayım. Sizce bunda ölebilir miyim? I don't think so. Gerçekten bahçe, çiçekler inanılmaz. Ve gerçekten çok fazla restoran var içinde. Ve herkese hitap edecek birkaç şey var.
Ve kendime bir jest yapıp böyle güzel bir restoranda kendime yemek ısmarlayacağım şimdi. Öyle bakalım neler var. Şöyle size menüyü göstereyim. Ben bir iki şeyin arasında kaldım. Ama henüz karar vermedim. İçecek mi olsun? Sorarlarsa Fadi kumara başladı dersiniz. Burada bir oyun var ve buralara paraları yatırıyorsunuz ve sonra dua ediyorsunuz ki bu çikolatalı adamcıklar sizin yerinizde dursun. Vallahi kazandım. Demek ki artık bundan sonra kumar oynayacağım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Efes Mikkeller Cooperation'ından beri burayı çok merak ediyordum. Ve geldim. Ve burada pek çok çeşitli aromalı bira deneme şansı buluyorum. Ve hay hay. Ve sonunda gelmek istediğim yeri buldum. Mikkeller'in barındayım ve burada sürekli bira deniyorum. Bu minnoş bardaklarda.
Hobiolarakyiyorum.
Hobi olarak yiyorum.
Ve dönüş vakti. Vedalar her zaman zor biliyorsunuz. Şu an biraz hüzünlüyüm. Bu tatil burada bitti. Şu anda trendeyim. Ve havaalanına gidiyorum. Bakalım yeni yolculuğumuz nereye olacak? Sonunda İstanbul'a geldim. Yapılacaklar listemden neleri yaptım. Carlsberg Museum'a gittim ama kapalıydı ama dışarısı içerisinden daha güzelmiş. Öyle söylediler. O gayet iyiydi. Ondan sonra bu partiye, karnavala katıldım. Tivoli bahçelerine gittim. Gerçekten sanırım 5 saat falan orada geçirdim ve daha çok geçirilebilir yani. Ki ben çok oyuncaklara binmedim. Yine de pandomimdi, baleydi, caz gösterisiydi. Bayağı vaktinizi güzel güzel geçirebileceğiniz kaliteli bir alan bence. Onun dışında Mikkeller barlardan birine gittim. O çok güzeldi. Yani tasting sevenler için güzel. Ve onun dışında da güzel bir brunch yaptım. Yapamadığım sadece şey kaldı. Nehir turu, kanal turu ve de bir şey daha vardı. Onu unuttum. Bence mutlaka gidin. Bir kere havası başka. İnsanlar inanılmaz kibar ve inanılmaz sakin bir şehir. Sessiz, hiçbir sıkıntı yok. Güvenli.